Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallikumul kitabe vel hikmeh ve yuallimukumul ma lem tekunu ta'lemun. Sadakallahul azim ve bellagar rasuluhu kerim. Muhterem kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti ve mağfireti ve hidayeti üzerinize olsun. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah biraz önce okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, sizi arıtıp temizliyor, size kitabı ve hikmetleri öğretiyor. Yine size daha önce bilmediklerinizi öğretiyor. İşte Cenab-ı Allah bize ayet-i kerimede Peygamber Efendimizin özelliklerini anlatırken bir vahiy ile, ilim ve hikmetle donatan Peygamber Efendimiz'i insanlığa rehber, insanlığa hikmeti öğreten, hakikati öğreten bir muallim olarak göndermiştir. O Cenab-ı Allah'tan bize bir Resul olarak gönderilen Peygamberimiz insanlığı cehaletten, zulümattan, olumsuzluklardan, yanlışlıklardan kurtarıp doğru yola, hakikata, adalete, güzelliğe kavuşturmuştur. O ayet-i kerime gelmeden, vahiy inmeden önce insanlık zulümatlar içerisinde kıvranıyor, adaletsizlikler içerisinde kıvranıyor, her türlü zulümler baş gösteriyordu. Peygamberimize inen vahiy ile, Peygamber Efendimiz onu tebliğiyle, o insanların seviyesine inerek, aklını okuyarak, gönüllerine inerek, Peygamber Efendimiz adeta onların her gönlünü fethederek Kur'an'la ona hikmeti, onlara güzelliği anlatmıştır. Bir cahil topluluktan, bir okuma yazma bilmeyen topluluktan, hak ve hakikat adına bilmeyen, her türlü cehaletin, zulmün, karanlığın olduğu bir topluluktan dünyanın en büyük medeni, en büyük mantıkı, en büyük kelamcı bir nesil yetiştirmiştir. O gün sahabelerin içerisinde çobanlar vardı. Hakkı ve hakikati bilmezdi. Davranış ilimlerinden asla haberi yoktu. Köleler vardı. Adeta her şeyden, her ilimden uzaktı. Ama vahiyle ve peygamberin emriyle ve peygamberin tebliğiyle adeta gökyüzünde yıldızlar gibi her biri insanlığa rehber olacak, ilimde ve irfanda, yönetimde ve hukukta her türlü insanlığı aydınlatacak bir kandil, bir ışık olarak insanlığın yönünü adalete, rahmete, insanlığın insicamını oluşturmayı bir nesil yetiştirmiştir.
İşte Peygamber Efendimiz vahiy ile donatılmış, Resulü Kibriya Efendimiz ilim ve irfanla donatılmış ve alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberdir. Bütün peygamberlere gönderilen ilim onda cem olmuştur. Nasıl Kur'an-ı Kerim bütün kitaplarda olan hikmetler, güzellikler Kur'an-ı Kerim'de bütünleşmişse, bütün peygamberlere verilen ilimler ve irfanlar Peygamber Efendimiz'le bütünleşmiştir. Nasıl Peygamber Efendimiz'in sahabeleri, Peygamber Efendimiz nasıl hikmetlerle donatılmışsa, onun sahabeleri de aynı hikmetle Peygamberimizden aldığı ilim ve irfanla donatılmıştır. Her gittiği yerde peygamberi mesajları ve vahyin mesajlarını insanlara ileterek insanlığı vahşetten aydınlığa kavuşturmuştur. İşte öyle bir peygamber bize rehberdir muhterem kardeşlerim. İnsanlık durdukça, insanlık yaşadıkça, insanlık fark ettikçe, insanlık tevhidle bütünleştikçe Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu insanlığa bir rehberdir. Sadece Müslümanlara değil, sadece Hristiyanlara değil, bütün insanlığa bir rehberdir. İnsanlık onu anladığında, onun emirlerini yaşadığında, sünnetine sarıldığında, insan bu dünyada zulümatlar kalkar, adalet hakim olur. Karanlıklar kalkar, adalet hakim olur. Sömürüler kalkar, mazlumlar biter ve insanlığa barış, sükunet gelir. İşte muhterem kardeşlerim, biz peygamberi anlayamadık diye aramızda fitneler zuhur etti. Peygamberi tanıyamadık diye aramızda fıskı fucurlar zuhur etti. Biz peygamberi yaşayamadık diye bugün dünyada zulümler kan gölünü götürüyor. Onun için peygamberin sünnetine sımsıkı sarıldığımız gün bu dünyanın vahşeti bitecektir. İnsanlığa adalet hakim olacaktır. Kara borsalar bitecek, kara borsalar bitecek, faizler bitecek, fuhuşlar bitecek, bütün olumsuzluklar bitecektir ve Allah'ın emrettiği adalet bütün insanlığa hakim olacaktır. Sadece müminlere değil, bütün dünyaya hakim olacaktır adalet. Çünkü o nebevi ikliminden çıkan nur bütün insanlığı çepeçevre kuşatacaktır. Nasıl Peygamber Efendimiz tebliğ ederken o Hristiyanın rahipleri peygamberi gördüğünde, onun yüzüne baktığında vallahi bunun yüzü yalan söylemez diyordu. Onlar hüngür hüngür ağlıyorlardı. Sahabeler onu görünce onlar da ağlıyordu. Çünkü Allah'ın vahyinin nurunu o Hristiyanın ruhbanları görmüş ve iman etmişlerdi. Ve Necasi'ye gitmiş demişlerdi ki onun asla sözünde hilaf yoktur. Onun asla yüzünde bir hilafet yoktur. O Cenab-ı Allah'ın gönderdiği, alemlere rahmet olarak gönderdiği bir peygamberdir. Ona ittiba etmek, ona iman etmek, onun emrinde tutmak cennete giden yoldur. Necaşi vefat ediyordu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam onun gıyabi namazını kıldırıyordu. İşte böylece onun sadece yüzünü gören iman ediyordu. Onun tebliğini duyan iman ediyordu. Onun sözlerini duyan iman ediyordu. Bilal-i Habeşi gibi köleler asrın idrakına hakim olacak bir kültüre sahip oluyordu. Musab bin Ümeyrler bir destan yazıyordu. Halid bin Velidler serhattan serhada koşarak insanlığı vahdet dininde, tevhid dininde buluşturacak bir yürüyüşü sergiliyordu. İşte muhterem kardeşlerim, iki şey bize Resulullah bıraktı. Biri Kur'an-ı Kerim'i, biri sünnet-i Resulullah'ı. Biz Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i Resulullah'a sarılırsak asrın musapları buradan çıkar. Eğer biz bu Kur'an ve sünnete sarılırsak asrın Halid bin Velid'leri çıkar. Muhterem kardeşlerim, eğer biz Kur'an ve sünnete sarılırsak Selahaddin Eyyubiler çıkar, yeniden Kudüs fetholunur, yeniden İstanbul gibi Roma'nın kapıları ümmeti Muhammed'e açılır. Ama biz Kur'an'ı tanıyamadık diye, Resulullah'ın sünnetine ittiba edemedik diye, Kur'an'ın yolunu kendimize rehber edinemedik diye onlar bizi paramparça ettiler, yüreklerimizi işgal ettiler, düşüncelerimizi işgal ettiler ve evlerimize kadar girdiler. Biz artık iman adına, hak ve hakikat adına, doğruluk ve Kur'an adına söyleyecek sözümüz kalmadı. Muhterem kardeşlerim, işte bizler ümmeti Muhammed olarak Peygamberi yeniden tanımak, onun emir ve nehiylerini yeniden yaşamak, asrın idrakına Kur'an ve sünneti yeniden hakim kılmakla mükellefiz. Yoksa Cenab-ı Allah bizi her bildiğimizden hesaba çekecektir. Her bilmediğimizden dolayı daha büyük hesaba çekecektir. Bugün yeryüzü Fitnesinin, her şeyinin zuhuru olduğu her şeyden hesaba çekecektir. Çünkü Peygamber Efendimiz bütün insanlığa gelmiş bir korkutucu, bir müjdeleyicidir. Biz bu korkutucu, müjdeleyici peygamberi rehber edinmek zorundayız. Onun mesajlarına kulak tıkayamayız. Onun emrettiklerini günlük yaşantımızdan uzak tutamayız. Onun emrettiği şeylerden kaçamayız. Kaçtığımız gün hayatımız zehir olur. Kaçtığımız gün hayatımız karanlıklara boğulur. Kaçtığımız gün nebevi ikliminden fersah fersah uzaklaşmış oluruz ki o gün bizim bütün inkızarlara yöneldiğimiz gün olur. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı ve çok esirgeyicidir. Muhterem kardeşlerim, eğer biz Allah'ı seviyorsak sünnet-i seniyeye uymamız lazım. Eğer Allah'a ibadet ediyorsak Resul'ün sünnetine ittiba etmemiz lazım. Eğer Allah'tan rahmet diliyorsak Resul'e itaat etmemiz lazım. Eğer Kur'an'ı anlamak istiyorsak Resulullah'ın sünnetini ve hadislerini öğrenmemiz lazım. Biz ancak Kur'an'ı Resulullah'ın sünnetiyle anlarız. Biz ancak Kur'an'ın hikmetini Resulullah'ın yaşantılarıyla öğreniriz. Biz ancak Resulullah, biz Kur'an'ın bize mesajlarını Resulullah'ın yaşam şeklinden öğreniriz. Biz Resulullah'ı çıkarıp sadece Kur'an'a yöneldiğimiz gün biz dinimizden, imanımızdan, düşünce Allah'ın emrinden uzaklaşmış bir topluluk oluruz ki Allah'ın seven kulları değil, sevilmeyen kulları oluruz. Cenab-ı Allah bize bu şekilde bizleri uyarıyor. Neyle uyarıyor? Diyor ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah size rahmetiyle muamele etsin ve günahlarınızı bağışlasın. Yine Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve mâ erselnâke illâ mübeşşiren ve nezîrâ. Müjdeleyici ve bir uyarıcı olarak gönderdik diyor Resulullah'ı. Resulullah bir uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderildi. Bütün insanlığa bir uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderdi. Çünkü dünya hayatının biteceği günün müjdeleyicisi Resulullah'tır. Onun öğretileriyle hayattayız. O bize öğretmeseydi biz kıyameti bilmezdik, ahireti bilmezdik, ebedi hayatı bilmezdik, Allah'ın gücünü bilmezdik, sınırsız gücünü bilmezdik, yaratılmışımızın sebeplerini bilmezdik ve biz bir cehalet toplumu olurduk. Peygamber Efendimiz bizi uyardı, ve müjdeledi. Biz de Cenab-ı Allah'a yönelen ve rahmetine ermeye çalışan, vesile-i sebeplere dayanan bir ümmet olma bilinci içerisinde yürümeye çalışıyoruz. Cenab-ı Allah Peygamberi bize şefaatçi kılmasını nasip eylesin. Yine Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor: Ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Allah'a çağıran bir davetçi ve bir nur saçan bir kandil olarak lütfettik. Cenab-ı Allah Peygamberi bir kandil, yolları aydınlatan bir nur ve insanları Allah'a çağıran, Allah'ın izniyle Allah'a çağıran bir nur olarak göndermiştir. Muhterem kardeşlerim, bütün gücümüzle Resulullah'ı okuyup onu anlayan, onun yolunda gitmeye çalışan birer topluluk olalım ki Allahu Teala bize rahmet kapılarını aralasın. Allahu Teala Peygamberimizi bize bu dünyada ve ahirette şefaatçi eylesin. Ve Allahu Teala bu ümmeti Muhammed'i, peygamberi anlayan, onun davetindeki hikmetleri gören ve insanlığa o davet zinciri içerisinde davet etme kabiliyeti, ruhu ve ferasetini versin. Allah hepinizden razı olsun.